Merhaba arkadaşlar. Bugün telefonunuzla YouTube'da nasıl içerik üretebileceğinizi adım adım anlatacağım. Video yükleme, shorts videoları çekme, canlı yayın yapma ve topluluk gönderileri paylaşma gibi pek çok farklı içerik formatını nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Eğer YouTube'da daha fazla içerik üretmek ve kitlenizle etkileşime geçmek istiyorsanız, bu rehber tam size göre. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Telefonunuzda YouTube uygulamasını kullanarak içerik üretebilirsiniz. Bu uygulama ile video yükleyebilir, shorts videoları çekebilir, canlı yayın yapabilir ve topluluk gönderileri paylaşabilirsiniz. YouTube uygulamasının alt kısmındaki plus simgesine dokunduğunuzda bu seçeneklerin hepsini görebilirsiniz. Seçenekleri kaydırarak istediğiniz formatta içerik üretebilirsiniz. Şimdi bu seçenekleri yakından inceleyelim. Video seçeneğini telefonunuzdaki mevcut videoları yüklemek için kullanabilirsiniz. Videonuzu seçtikten sonra video küçük resmi, başlık ve açıklama gibi ayrıntıları ekleyebilirsiniz. Ayrıca videonun görünürlüğünü değiştirebilir, konum ekleyebilir veya videoyu oynatma listesine ekleyebilirsiniz. Sonrakiye dokunarak videonuzun kitle ayarını düzenleyebilirsiniz. Videonuzun çocuklara yönelik olup olmadığını videonuzu yüklemeden önce belirleyebilirsiniz. Shorts seçeneğiyle Shorts videoları çekip bunları telefonunuzda düzenleyebilirsiniz. Ayrıca telefonunuzun galerisindeki Shorts videolarını yükleyebilir ve taslaklarınız üzerinde çalışmaya devam edebilirsiniz. Shorts videonuzun süresini 60 saniyeye kadar ayarlayabilir ve ekleyeceğiniz sesi seçebilirsiniz. Shorts videosu üretme araçlarını kullanarak efekt ekleme, kayıt hızını ayarlama, zamanlayıcıyla kayıt yapma, yeşil ekran kullanma, klip kırpma gibi birçok işlemi de gerçekleştirebilirsiniz. Sonrakiye dokunduğunuzda ise metin, seslendirme ve filtre ekleyebilirsiniz. Shorts videonuz hazır olduğunda sonrakiye dokunun. Shorts videonuzu yüklemeden önceki son adımda başlık ekleyebilir, küçük resim seçebilir, görünürlüğü düzenleyebilir ve videonuzun çocuklara yönelik olup olmadığını belirleyebilirsiniz. Canlı yayın seçeneği mobil cihazınızla canlı yayın yapmanızı sağlar. Bunun için karşılamanız gereken bazı uygunluk koşulları vardır. Örneğin en az 50 aboneye sahip olmalı ve henüz yapmadıysanız tek seferlik kanal doğrulama işlemini yapmalısınız. Bu işlemi ilk kez canlı yayın yapmayı denediğinizde uygulamadan veya youtube.com/verify adresinden yapabilirsiniz. Bu doğrulama işleminin doğrulama rozetinden ayrı olduğunu unutmayın. Canlı yayın yapmaya uygun ve hazır olduğunuzda ana canlı yayın açılış sayfasında canlı yayının adını ve görünürlüğünü düzenleyip çocuklara yönelik olup olmadığını belirleyebilirsiniz.
Ekranı yukarı kaydırdığınızda diğer yayın ayrıntılarını ve ayar seçeneklerini görebilirsiniz. Örneğin, canlı yayınınıza konuk çağırabilir veya yayını ileri bir tarihe programlayabilirsiniz. Gelişmiş ayarlar bölümünde sohbet ve para kazanma özelliklerini etkinleştirebilirsiniz. Sonrakiye dokunduğunuzda küçük resim eklemeniz istenir. Yeni bir resim çekmek için kalem simgesine dokunun. Yayına başlamaya hazır olduğunuzda canlı yayın başlata dokunun. Yayını programlıyorsanız küçük resim ekledikten sonra bittiye dokunun. Daha sonra takvim simgesine dokunarak yayına geri gelebilirsiniz. Gönderiler, topluluk gönderisi oluşturmanızı sağlar. Resim düzenleyip paylaşabilir, kitlenize anket veya test yapabilir, yazılı güncellemeler paylaşabilir ve daha birçok şey yapabilirsiniz. Bu içerik formatlarının hepsi farklı ve heyecan verici yollar aracılığıyla kitlenizle bağlantı kurmanızı sağlar. Hepsini deneyin. İşte telefonunuzla YouTube'da içerik üretmenin tüm yolları. Artık videolarınızı daha yaratıcı bir şekilde paylaşabilir ve kitlenizle bağ kurabilirsiniz. Eğer bu içerik faydalı olduysa lütfen videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.